Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok besleyici, oldukça lezzetli, yapımı kolay, çayınız demlenene kadar hazırlayabileceğiniz kefirli, çökelekli poğaça tarifim var. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz poğaçanın tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. İlk olarak hamurunu yoğurmakla başlayacağız. Bunun için bir su bardağı kefiri güzelce ılıttım. Kefiri bardağa koyduktan sonra sıcak suda bekletiyorum. Bu şekilde ılıtıyorum. Sizler de böyle yaparsanız daha güzel sonuç alırsınız. Bir çay bardağı sıvı yağını ekliyorum. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre, çay bardağı ölçüsü ise yüz yirmi beş mililitre. Bir adet yumurtanın akını hamurun içerisine koyuyorum. Sarısını dışına sürmek için kenara ayırıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, bir paket kabartma tozunu ekledikten sonra malzemeleri spatula ile güzelce karıştırıyorum. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Tarifimde üç buçuk su bardağı un kullandım. Oldukça yumuşak bir hamur elde edeceğiz. O yüzden sizler de ununuzu eklerken kontrollü ekleyin. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Çok fazla un koyarsanız hamurunuzun içerisine poğaçalarınız çok sert olur. Kalan unun bir kısmını daha koyduktan sonra spatulayı hamurun içerisinden çıkartıyorum. Bu aşamadan sonra artık elimle yoğuracağım. Bir dakika boyunca hamuru elimle yoğuruyorum. Daha sonra hamuru tezgahın üzerine alacağım. İçerisine tereyağı koyarak tekrar yoğuracağım. Tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. İçerisine kalan unu da ekledim. Hamurumuzu yeterince yoğurduk, oldukça da güzel kıvam aldırdık. Hamuru tezgahın üzerine alıyorum. Burada hamuru yoğurmaya devam ediyorum.
Daha sonra hamurun ortasını elimle biraz açıyorum. elli gram oda sıcaklığında bekletmiş olduğum tereyağını hamurun içerisine koyuyorum. Tereyağı tamamen hamura karışıncaya kadar tezgahta yoğurmaya devam edeceğim. İlk önce hamurunuz biraz yapışkan olabilir. Fakat yoğurmaya devam ettikçe çok güzel özlü bir hamur elde edeceğiz. Sakız kıvamında oldukça özlü güzel bir hamur elde ettik. Hamuru rulo haline getiriyorum. Kesme tartıyla ilk önce ortadan ikiye kesiyorum. Daha sonra kestiğim parçaları tekrar beşe kesiyorum. Yani toplamda on tane parça keseceğiz. Bu parçalardan da on tane beze elde edeceğiz. İçerisine iç harcını koymadan önce hamurları beze haline getiriyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Bu tarifimde yüz gram çökelek kullandım. Çeyrek demet maydanozu ince ince doğradım, çökeleğin içerisine koyuyorum. Daha sonra iç harcını güzelce karıştırıyorum. Bir tane bezeyi avucumun içerisine aldıktan sonra biraz açıyorum. İçerisine iç harcını koyduktan sonra kenar kısımlarını kapatıyorum. Kenarlarını güzelce yapıştırdım. Tekrar beze haline getiriyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsinin içerisine yerleştiriyorum. İsterseniz bu işlemi avucunuzun içerisinde yapabilirsiniz ya da tezgahın üzerinde de yapabilirsiniz. Hangi işlem sizin kolayınıza geliyorsa o şekilde yapın. Burada önemli olan iç harcını koyduktan sonra kenar kısımlarının güzelce yapışması. Aksi halde iç harcınız dışarıya çıkabilir. Ben bu poğaçada iç harcını çökelekli yapmayı tercih ettim. Sizler isterseniz patatesli ya da peynirli de yapabilirsiniz. İç harcını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz bu malzemelerle toplamda on adet poğaça elde ediyoruz. Sizler evdeki aile fertlerine göre bu oranı artırabilirsiniz.
Poğaçaların hepsine iç harcını koyarak güzelce yuvarladım, tepsiye dizdim. Bir adet yumurta sarısını ayırmıştık. İçerisine biraz sıvı yağ gezdiriyorum. Böylelikle poğaçalarımız daha parlak olacak. Fırça yardımıyla güzelce karıştırdıktan sonra poğaçaların üzerine sürüyorum. Bu arada fırınımızı da yüz seksen derece alt üst ayarı açtık. Poğaçalarımızı sıcak fırına koyacağız. Poğaçaların üzerine biraz da susam serpiştiriyorum. İsterseniz sizler bu aşamada biraz da çörek otu serpiştirebilirsiniz. Hazırladığım poğaçaları sıcak fırına götürüyorum. otuz beş dakika boyunca kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. otuz beş dakikanın sonunda gayet güzel pişti. Fırından çıkartır çıkartmaz ilk sıcağının geçmesini bekliyorum. Sizlere bir de bu güzel poğaçanın iç dokusunu göstermek istiyorum. Altı üstü çok güzel bir şekilde pişti. İçerisindeki iç harcıyla da gerçekten çok lezzetli oldu. Koymuş olduğumuz kefirle de oldukça vitaminli bir poğaça elde ettik. Bu tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.